Evet gençler, güzel bir optik sorusu, tamamlayıcı renklerden bahsettiğimiz. Biz optikte üç tane ana rengin olduğunu biliyorduk. Neydi üç tane ana rengimiz? Kırmızı, mavi ve yeşil. üç tane ana rengi birleştirdiğin zaman sen ortada kesişim kümesinde beyazı buluyordun. Kırmızının tamamlayalı mavi ile yeşil. Burada da mesela sarı rengi vermiş. Şimdi biz buradaki ara renkleri de hatırlamalıyız hemen. Kırmızı ile yeşil kesiştiğinde şurada sarı rengi elde etmiş oluyoruz. Mavi ile kırmızı kesiştiğinde mora benzeyen bir magenta, mavi ile yeşil kesiştiğinde ise turkuaza benzeyen bir siyan rengi elde etmiş oluyorduk ve diyorduk ki biz burada kırmızının bütünleyeni mavi ile yeşilin birleşiminden oluşan siyan. Sarı renk demek kırmızı ve yeşil demekti. O zaman kırmızı ile yeşilin de bütünleyeni bizim için mavi renk olmalı. bir ve iki numaralı bölgeler ne renktir ya da ne renk gözükür diye sorduğunda bu renkleri yazabiliyorsunuz. Evet gençler, yine bir A Y T sorusu. Evde bulunmanın sıkıcı olduğu bugünlerde yine biz A Y T sorusu çözüyoruz. Hemen şimdi burada K noktasına kadar gerilmiş bir cismin K N arasında harmonik hareket yaptığını söylüyor. O noktası bunun denge noktası. Hemen bir sorudaki temel hareket bilgilerimizi hatırlıyoruz. K ile N arasında harmonik hareket yapıyorsan şuradaki O noktasından geçerken hızın maksimum değerde, yani buralarda hızın minimum değer olan sıfır. sıfır değerine ulaştı. Hızın maksimum olduğu yerde ivmenin minimum olduğu, yani buralarda da ivmenin maksimum olduğu, çünkü geri çağırıcı kuvvet var. Seni geri çağırıyor. Orası için de A max dedik. Ama ben bu harmonik hareket konusunu anlatırken hatırlıyorsan eğer ders notunda T bölü on iki T bölü altı dememiştim. Ben buraya yazarken iki T T T iki T sürede alır, altı T'de gider, altı T'de gelir, periyodu içinde on iki tane küçük T'dir deyip rakamlı soru gelirse işimi çok daha kolaylaştırıyordum. Şimdi harmonik harekette bildiğim şeyler bunlar. Bunların haricinde tekrar hatırlatma amaçlı yapıyorum. Uzanım vektörlerini sormuş olsaydı, yani vektörel yönlerini sorsaydı, kuvvet ve ivme vektörü hep denge noktası O'ya doğru, hız vektörü ise cismin hareket yönündeydi. Neleri sormuş kontrol edelim. K'dan L'ye gelme süresi yani iki T, L'den M'ye gelme süresine, L'den M'ye gelme süresi olan iki T'ye eşittir. Evet, doğru. Cismin L ve M noktalarındaki, cismin L ve M noktalarındaki hızları eşittir. Hızlarının büyüklüğü mü eşit acaba? Hızları mı eşit? E burası için aslında sürat olarak da kavratmaya çalışmışlar. Yani şıklardan güzel hazırlanmamış, hızları değil hızlarının büyüklüğü demeliydi. Çünkü hareket ederken sağ taraf ve sol tarafa gidiş yönleri farklı. Bunu bir bekletelim dursun. Eğer üçüncü şıkkımız da doğruysa bir üç yoksa cevap bir iki üçtür. Eğer üçüncü şıkkımız yanlışsa cevap birdir ama dediğim gibi şurada hız değil süratleri demeliydi. Cismin O noktasından geçerken, yani şuradan geçerken ivmesi sıfırdır. Evet, bu bilgimiz de doğru. Evet, şurada bence sözel yanlış hata var. L ve M noktalarındaki hızları değil süratleri demeliydi. O yüzden bir üç olmalı ama biz burada Denizli işaretleyip geçeriz test olduğu için.
Karışım sarı ışık yayan ışık kaynağı kullanarak girişim saçakları oluşturuluyormuş. Heh, şimdi bak, tek yarıkta yaptığın girişim deneyinde yine akılda olması gereken şey aydınlık saçak, karanlık saçak, aydınlık saçak diyorsun ya, o aydınlığın kelime karşılığı beyaz demek değil. Kullandığın ışığın rengi demek. Sen burada karışım sarı kullanıyorsan o aydınlık saçağın kırmızı ya da yeşil olabilir ya da sarı olabilir ama gidip beyaz olmaz ya da mavi olmaz. Karanlık saçaksa ışığın olmadığı yani siyah bölgedir. O yüzden K noktası yani tam şu merkezi aydınlık saçağın olduğu yerde beyaz renkli demiş. Hayır, orada kırmızı, yeşil ya da sarı renkli bir aydınlık saçak oluşur. Perde üzerinde kırmızı renkli aydınlık saçaklar bulunur. Kesinlikle yeşil renkli aydınlık saçak bulunur. Kesinlikle. Perde üzerinde karanlık saçak bulunur. Evet, girişim yapılarak iki tane dalganın geldiğinde hani ne hatırlıyorduk biz girişim saçağında? Birinin tepesi diğerinin çukuruyla karşılaştığında düğüm noktası yapıyordu ya, burada sönümleme noktaları oluşuyordu ve biz oralara karanlık saçaklar diyorduk. O yüzden cevabımız Edirne'dir.